Toplumda yaşamanın bedeli. Ebu Musel Eş'ari'den nakledildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizden biriniz bir mescide veya bir çarşıya ya da bir meclise elinde oklarla uğradığında onların ucunu tutsun. Ebu Musa dedi ki, Allah'a yemin olsun ki bu okları birbirinizin yüzlerine doğrultmadan bu dünyadan ayrılmadık. Hadis, insanların toplum içinde birbirlerine zarar vermeden yaşamalarını hedefleyen Allah Resulü'nün bazılarımız için belki ayrıntı sayılabilecek bir konudaki uyarısını içermektedir. Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönemde insanlar savunma amacıyla veya özel bir sebeple çoğu kez silahlarını yanlarında bulundurmakta, çarşı ve mescit gibi insanların yoğun oldukları yerlerde de bu şekilde çıkmaktaydılar. Günün şartlarına göre kılıç, ok veya hançer gibi yanda taşınan bu silahların açık olması veya uçlarının dışarıda bulunması halinde sokakta yürürken, mescitte namaz kılarken veya bir mecliste otururken yakındaki kişilere dokunarak zarar vermesi muhtemeldi. Allah Resulü belki yaşanan bazı olaylar üzerine veya bir ön tedbir olarak bu uyarıyı yapmıştı. Yine bu endişeden hareketle o, kılıcın kınından çıkarılmış olduğu halde alınıp verilmesi yasaklamıştı. Onun ana baba bir kardeşi bile olsa bir din kardeşine demirle işaret eden kimseye meleklerin lanet edeceğini bildirmesi de aynı duyarlılığın bir sonucuydu. Buhari'de yer alan bir rivayette bu anlatım daha da netleşmekte ve hiç kimse kardeşine silahla işaret etmesin. Çünkü o bilmez ki belki şeytan elini çekiverir de kardeşini istemeden vurabilir ve böylece bir cehennem çukuruna yuvarlanmış olur buyurulmaktadır. Muhtemelen bizdeki şeytan doldurur sözünün kaynağı olan bu hadisle aynı bölümde yer alan bize silah çeken bizden değildir hadisi bu konuda son noktayı koymakta ve hiçbir müminin bu sıfatıyla din kardeşine silah çekemeyeceğini ifade etmektedir. Görüldüğü üzere sevgili Peygamberimiz bu mesajlarıyla 14 asır öncesinden sanki bizlere hitap etmektedir. Kaza kurşunuyla en yakınlarını öldüren, sevincini ifade için kalabalıkta veya meskun mahalde silahını ateşlemeyi marifet sayan, en mutlu günlerini kutlamak için silahtan başka bir şey aklına gelmeyen insanların doğurdukları tehlike ve yol açtıkları olumsuz sonuçlar bu uyarıların önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. Şaka veya korkutma kastıyla birisine silah doğrultmanın, ihmal veya dikkatsizlik sonucu tehlikeli biçimde silah taşımanın sebep olabileceği kazalar bile büyük acılara ve telafisi mümkün olmayan zararlara yol açarken, Herhangi bir bahaneyle ortalığa yüzlerce kurşun sıkmanın nelere mal olduğunu hemen her gün yaşayarak görüyoruz. Çoğu zaman faili bulunamadığı için maganda kurşunu deyip geçtiğimiz ve belki de kendileri bile hangi cana kıydıklarının farkında olmayan bu sorumsuz insanlar bugün aramızda ellerini kollarını sallayarak dolaşsalar da yarın ilahi adaletten yakalarını asla kurtaramayacaklardır. Yol üzerinde insanlara zarar verecek şeylerin kaldırılmasını bile imandan bir şube sayan Allah Resulü'nün başkalarına zarar verip vermemeyi imanla ilişkilendirmesi son derece anlamlıdır. Çünkü onun tarifine göre Müslüman, başkalarının elinden ve dilinden salim olduğu, müminse insanların canları ve malları konusunda kendisinden emin olduğu kimsedir. Onun için mümin başkalarına zarar vermek bir yana, zarar verme potansiyeli taşıyan her hareketten de titizlikle kaçınmak zorundadır. Toplum içinde yaşayan insanlar kendilerinden önce başkalarını hesap etme alışkanlığını kazanırlarsa daha rahat bir hayat sürmenin yolunu da bulmuş olurlar. Çünkü önce başkalarıyla ilgili hesabı yapıp onlara bir zararlarının dokunmayacağını anladıklarında kendi alanlarının sınırlarını daha kolay belirleyecek ve işlerini gönül huzuru içinde yapacaklardır. Her şeyin merkezine kendi çıkarlarını koyan insanlar etraflarına fazla bakmadıkları için bu çıkarları elde ederlerken kimlere zarar verdiklerini ancak şikayetler çoğalınca anlarlar. Bu aşamadan itibaren çatışmalar ve düşmanlıklar başlayacağı için çoğu zaman iş işten geçmiş olur. İşte İslam dini her şeyin merkezine kendisini koyan bencil insan yerine başkalarını da hesaba katarak onlarla barış ve huzur içinde yaşayacak insan modelini hedeflemiş. Allah Resulü de söz ve tatbikatıyla bunun nasıl başarılacağını göstermiştir. Rivayetin son kısmında yer alan Ebu Musel Eşari'ye ait söz acı bir itirafı dile getirmektedir. Hicretin 42. yılında ölen Ebu Musa, Hazreti Peygamber'in vefatından sonra ortaya çıkan siyasi ve sosyal çalkantılara, Cemel ve Sıffin gibi iç savaşlara yakinen şahit olmuş ve bunların Müslüman toplum üzerindeki tahribatını bizzat görmüş bir sahabidir. Müslümanların birbirlerine zarar vermemek için oklarını, kılıçlarını korumaya almaları konusunda Hazreti Peygamber'in hassasiyetini yansıtan bu hadisi nakleden Ebu Musa, daha 30 yıl geçmeden o okları ve kılıçları birbirlerine karşı kullanır hale gelen Peygamber ümmetinin düştüğü durumu hayıflanarak anlatmaktadır.
Hicretin 74. yılında vefat eden Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer de kendisine ihramlıyken sivrisineğin öldürülmesinin hükmünü soran Iraklı bir adama "Şuna bakın, Nebi'nin torununu öldüren adamlar bana sivrisineğin öldürülmesini soruyor" diyerek o acı günleri aynı hayıflanma duygusuyla yad etmiştir. Sonuç olarak toplum içinde yaşamak mutlaka sorumluluk, yerine göre farkındalık gerektirir. Farkındalık bir yana, sadece sorumluluklarımızın farkında olmak bile toplum olarak huzurlu bir hayat sürmemiz için yeterli olacaktır.